Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Rusya'nın başkenti Moskova'da temaslarına devam ediyor. Kurtulmuş, Türkiye'nin Moskova Büyükelçisi Tanju Bilgiç'in ev sahipliğinde Rus-Türk İş Adamları Birliği üyeleriyle bir araya geldi. Türkiye-Rusya arasında stratejik ortaklık seviyesinde önemli bir ilişki seviyesinin oluştuğunu dile getiren Kurtulmuş, Türkiye-Rusya ilişkileri bütün bu dönemsel ve yapısal bazı zorluklara rağmen iyi bir şekilde seyretmektedir. Sorunları aşarak yolumuza devam ediyoruz. Tarihi ve kültürel olarak da Rusya ve Türkiye yakın iki komşu, iki müttefik olarak bugünlere kadar ilişkilerini getirdiler dedi.
Türkiye ile Rusya arasında bildiğiniz gibi stratejik ortaklık seviyesinde fevkalade önemli bir ilişki zemini oluşmuştur. Ve bütün zorluklara rağmen, dönemsel ve yapısal bazı zorluklara rağmen iyi bir şekilde seyretmektedir. Sorunları aşarak yolumuza devam ediyoruz. Zaten tarihi ve kültürel olarak da Rusya ve Türkiye iki yakın komşu, iki müttefik ülke olarak bugünlere kadar bu ilişkilerini getirdiler. Özellikle dünyanın yeni bir döneme girdiği sürecin tam da baş, başlangıcındayız. Nasıl Berlin Duvarı'nın yıkılışı, dünya siyaseti için Soğuk Savaş'ın sona erişi ve ardından kırk beş doksan arasında devam eden Soğuk Savaş'ın bitmesiyle birlikte doksanların başından itibaren Amerika'nın domine ettiği tek kutuplu bir dünya sisteminin başlangıç sinyalini verdiyse, aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan apar topar çıkmasıyla birlikte başlayan süreçte yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyor. Bu dönemin birçok özellikleri var ama en önemli özelliklerinin başında gelen artık çok kutuplu bir dünyanın kurulmakta oluşudur.